Oğlum ben ne dedim?
Ne oldu tatlım?
Ama ya ben ne? Ama ama ya bana baş. Ben abam bu diye yeri olmuyorum diyor.
Ne yaptın tatlım orada?
Ama ay burada ben burada sadece dedi ve ve ama bana burada ya ben ya ben çiziyor.
Aşağıda ne yaptın güzelim sen?
Hmm.
Aşağıda ne yaptın nenenle?
Yaptım. Aşağıda gittik. Ben de de burada da kayı ben de ben de ben de derviş aşağı. Ben de gördüm aşağıda.
Aa, neler olmuş neler. Başka ne yaptınız kuzum?
Baktım. Abam ne dedi? Kapattı, kapattı böyle.
Aa, kapattı kapıyı böyle başka?
Abam ne yapıyor? Ne aşağıda yapıyor baba. Abam yemek yedi. Yemek istedi. Kendi yapıyor diyor.
Aa, başka kuzum?
Abam ne yapıyor? Kendi yapıyor geliyor. Abam bana.
Aa, sen ne yapıyorsun diyor abon sana. Başka?
Abam ne yapıyor? Bana seni öldürüp sen yeri yanıyor.
Ay neler olmuş kız?
Bana telekte bana seni öldüreyim demiyor.
Ablan öyle mi diyor sana?
Ben de ben de seni öldüreyim diyor. Ben de ben de baktı ben, ben de seni öldüreyim. Ben de seni öldüreyim. Ben de seni öldüreyim diyor.
Aa ne kadar ayıp etmiş. Hiç öyle söylenir mi?
Ama ben de ben de yoktum ben de.
Ko- korktun mu sen de?
Ama orada nene gelmiş orada. Nene ben kapattı nene.
Kapat kapıyı dedi nenen öyle mi? Nine.
Nene battı ya kapattı.
Ha, açtı kapıyı kapattı nine.
Nene.
Başka ne yaptınız?
Bak yaptı. Ya ben de ben de ben de görüyorum diyor diyor.
Öyle kızıyor.
Baş diye. Aa ben de seni öldüreyim, ben de seni öldüreyim. Diyor.
Ben de seni öldürürüm. Ay hiç öyle söz olur mu ya?
Diyor.
Kim diyor onu?
Seni öldüreyim, sen seni öldüreyim. Ben seni öldüreyim, ben de öldüreyim. Ben de seni öldüreyim. Ben seni öldüreyim. Diyor.
Aa,
Anne. Ben seni öldüreyim, ben de seni öldüreyim diyor.
ay üstüme sağlık ayol.
Ne?
Üstüme iyilik sağlık ayol.
Ben seni öldürme.
Tamam sen niye çekiyorsun? Çekme kardeşim.